Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep, Şahin Bey Yeni Oto Sanayi Sitesi'nden sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün lider firmasına konuk olduk. Yılmaz Oto Boya ile beraberiz. Yanımızda firmamızın kurucusu beyefendi Cuma Yılmaz bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Cuma Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Şimdi Cuma Bey, uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Bunlardan bahsedeceğiz, hizmetlerimize geçeceğiz.
Size...
Ama ben önce ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Cuma Yılmaz kimdir?
Cuma Yılmaz 1964 doğumlu, Gaziantep doğumlu. 1976'dan bu yana da bu sektörün içindeyiz.
Evet.
Otoboyacılığı yapıyoruz.
Şimdi 76'dan beri bu sektördesiniz ama ilkleri getiren kişilerden birisiniz.
Evet.
Anladığım kadarıyla 1983'te firmamızı kurduk.
83'te firmamızı kurduk.
Evet, peki devam ediyorsunuz.
Evet, devam ediyoruz o gündür bugün.
Şimdi burası Şahin Bey Yeni Oto Sanayi sitesindeyiz.
Sanayi sitesi, evet.
Biraz hizmetlerimizi anlatalım mı? Neler yapıyoruz biz burada?
Hizmetlerimiz, otomobilleri boyuyoruz. Çiziklerini gideriyoruz. Hasarlı olan bölgeleri onarıyoruz.
Evet. Şöyle diyebilir miyiz?
Temiz.
Şimdi bizde pasta, boya koruma, boya inceleme, cila, renk açma, parlatma, boya temizleme, bunların hepsi mevcut.
Evet. Evet, evet, evet. Hepsi mevcut.
Aynı zamanda neyimiz var? Bir de istek ve taleplere göre otomobillerin jantlarında da.
Jantlar boyuyoruz. Tabii.
Peki bir de sizde burada ne var? Hasarlı araçlarla ilgili çalışmalarınız var.
Evet, hasarlı araç komple alıp onarımını yapıyoruz.
Bu nasıl bir şey? Hasarlı aracı siz alıyorsunuz.
He. Komple bakım, onarım, kazalı olanları, kazalı araçları sağlam vaziyete getirip bu, evet.
Bakım, onarım, boyasını yapıp evet teslim ediyorsunuz. Peki bu 98 yılında da ilk fırınlı çalışmayı siz getirdiniz değil mi?
Evet, evet.
Şu anda da arkamızda zaten.
İlklerden biriyiz. Tabii, tabii. İlk fırınlı boyayı yapanlardan biriyiz.
Evet. Şimdi hizmet verirken neye dikkat edersiniz diyeceğim. Çünkü bölgede yalnız değilsiniz.
Evet.
Meslektaşlarınız var. En önem verdiğiniz konu nedir?
İşin titizliği, vermiş olduğun sözü gününde yerine getirmek, zamanında yerine getirmek, titizlikle işimizi yapmak.
Gününde, zamanda teslimler. Evet. Peki.
Peki.
Şimdi kaç uzman kadrosunuz? Sizle birlikte kaç kişi var?
4 kişiyle beraber çalışıyoruz.
Burada 4 uzman kadro.
4 uzman kadromuz, evet.
Talepler farklı yerlerden geliyor mu size? Yani boya anlamında olsun, hasarlı araç anlamında olsun veya farklı hizmetler anlamında.
Şimdi evet, evet, evet.
Sadece Gaziantep'te sınırlı değilsiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi Yaz aylarında yurt dışından gelen Almancı arkadaşlarımız oluyor. Onların araçları yapıyoruz. Var bir iki tane şehir dışından gelenler de var da farklı illerden gelenler de var.
Farklı illerden de geliyorlar.
Ama çoğunluk eski yıllardaki gibi yok.
Evet. Peki şimdi hedeflere ulaştınız mı?
Peki.
Planlarınızda neler var? Çocuklarınız da yanınızda size yardımcı oluyorlar.
Evet, evet.
Neler var planlarda, hedeflerde?
Planlarımızda bu kaliteyi düşürmeden daha rahat, daha güzelini yapmak amacımız.
En büyük hedefimiz, amacımız bu.
En büyük hedefimiz o.
Peki şimdi burada malzemeler de kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Boyadır, farklı malzemeler de araçlar üzerinde kullandığınız ürünleri nelerden alırsınız?
Heh.
Neye dikkat edersiniz?
Ürünleri en titiz, en güzel firmalar hangisiyse onu kullanmak şeyinde oluyoruz, zorunda oluyoruz.
Yani bilindik markalarla çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii bilindik markalarla, belli markalarla tabii.
Kaliteli malzeme. Evet. Peki bir araç size geldiği zaman tabii önce hasar tespit veya yapacağınız çalışma ile ilgili bölümde bir inceleme yapıyorsunuz ama ne kadar bir sürede teslimat yapabiliyorsunuz?
Evet. Muhakkak. Şimdi o araçtaki işçiliğe göre ortalama 15-20 gün arası sürüyor yani.
Yani işçiliğin boyutuna göre zamanda değişiklik arz ediyor.
Komple yapılacak bir iş. İşçiliğin boyutuna göre, hasarın küçüklüğüne, büyüklüğüne göre fark eder o.
Evet, zamanda da ama teslim ediyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Peki yaşanabilecek olumsuzluklar olabilir yapmış olduğunuz işle ilgili. Destek hizmetleriniz var mı müşterilerinize?
Destek hizmetlerimiz, yaptığımız işi garantili yapıyoruz. Zaten gelen müşteren seni tanıyor. Bir problem yaşamadık da yaşanacak da olursa geri
Sizlik bir şey olursa biz buradayız diyorsunuz.
problemsiz yapıp teslim ederiz onu.
Peki. Toparlayacak olursak o zaman son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Yılmaz Otoboya'nın hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Gaziantep halkına son olarak neler aktarmak istersiniz?
Teşekkür ederiz hepsine, bize destek oldukları için herkese teşekkür ediyoruz muhakkak.
Destek oldukları için herkese teşekkür ederim. Peki Cuma Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Size bundan sonraki iş hayatınızda, çocuklarınızla, ekibinizle birlikte başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Tekrar Gaziantep'e, ülkemize kattığınız değerlerden dolayı sizi tebrik ediyorum ben. Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ettik. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey yeni oto sanayi sitesinden sektörün lider firması Yılmaz Otoboya'dan Beyefendi Cuma Yılmaz'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.